Zaman ve maliyetten tasarruf sağlanacak kimlik kartlarında e-imza dönemi. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yirmi bir Eylül iki bin yirmide hayata geçirilen Hayat Kimliğinle Kolay projesinin ikinci adımını kimlik kartlarına e-imza yüklenmesi oluşturuyor. Bu kapsamda e-imza yükleme işlemleri bugünden itibaren elli ilde nüfus müdürlüklerindeki nüfusmatikler aracılığıyla yapılacak. Uygulama ile vatandaşlar yeni nesil kimlik kartını sürücü belgesinin yanı sıra e-imza olarak da kullanabilecek. Evet, ne diyorsunuz bu konuyla ilgili?
Ya bu çok güzel bir şey. Şimdi ne diyorum? <laughs> Herkes cüzdanına baksın. En az on tane kart mı çıkacak? Banka kartı, sürücü kursu, kimlik kartı, o bankanın kartı, indirim kartı.
Evet, tabii doğru. Aynen. İndirim kartı. <laughs>
Ya ne gereği var? Belediye otobüsüne bile, şu belediye otobüsüne var ya, hakikaten o kimliğini tutacaksın, bineceksin, gideceksin kardeşim.
Evet. Evet. Hmm.
Varsa parayı yüklesinler tabii, parayı ödeyeceksin.
<laughs>
Senin hesabını <laughs> orada otomatik. Madem ki e-devlete geçtik, etkin bir şekilde bunu kullanmamız lazım ki oraya doğru gidiyoruz. Sayın İçişleri Bakanı da şu anda ekranda, artık bir tane kimlik taşıma, nüfus cüzdanı taşıma dönemi geliyor.
Evet. Geç, evet.
Yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Bankadan havale de edeceğiz.
Yani ehliyet, nüfus hepsi bir.
Para da. Canım bankadaki efendim yani bankadaki şeylerimizi de faaliyetlerimizi de bunlarla yürütelim.
Yapıp. Harika, vallahi çok iyi.
Sağlık faaliyetleri tabii e-devlet yok mu? Adamın orada kimlik numarası da var. E, vatandaşlık şeyi de var, kimlik numarası var orada. T C falan her şey oradaysa vatandaş bu kartıyla her şeyi yapsın.
Evet.
Sıra, e, ya, şimdi sırasıyla herhalde bunlar geliyor. <laughs> Şimdi bunlar yapılacak, yüklenecek ve inşallah biz en yakın zamanda bu tek kartı taşımaya başlayacağız.
İnşallah.
Bankada da, sağlık ocağında da, efendime söyleyeyim sürücü kartı olarak da, hatta belediye otobüsüne binerek de bu kartı kullanacağız.
Evet. Hem daha hızlı hem daha hatasız olacak değil mi işlemler?
Tabii ya senin her şeyin orada. Buna dikkat ettikten sonra, bunu nasıl kullanacağını bildikten sonra, ha arada şeyler olmaz mı? Bazı efendim bu medyayı iyi kullanan, ne diyorlar? Şey çağımızın medyasını iyi kullananlar var.
Hı hı. Ha, YouTuber'lar, influencer'lar.
YouTuber'lar var. Tabii bunlar bazı üçkağıtçılar, o üçkağıtçılıklar düşünebilirler.
Ha, <laughs> eyvah eyvah.
Bunlara karşı tedbirler olabilir burada yani.
Onlar YouTuber'lar demeyelim canım. Onlar şey mi o zaman?
Çok affedersiniz.
Hacker'lardan mı bahsediyorsunuz?
Hackerlar, YouTuber'lar, ondan <laughs> ne derseniz deyin.
Hacker. <laughs> YouTuber deyince. <laughs>
Yani sosyal medyayı hanımefendi, sosyal medyayı çok iyi kullanan, bunlar ha bunlar bu, bunlar ha anladım.
Hacker onlar hani böyle kötü anlamda kullanan, hani adam para kazanmak için kullanıyor, bizi ilgilendirmez.
Ee, ama e, tabii bunlar çok ciddi bir şekilde e, burayı e, şey edebilirler, e, dolandırabilirler.
<laughs> Hı hı.
Dolandırıcılarla bir araya gelip sizin kimlik e, efendim ya da banka şeylerinizi, hesaplarınızı boşaltabilirler. Bunlara da dikkat edelim.
Aman evet.
Çünkü o ortaya çıktı, öyle bir organize şey var, örgüt var.
on üç on beş milyar, yani milyon şimdiki parayla, milyar eski parayla trilyon lira parayı vatandaşın cebinden almışlar.
Hı hı.
E, bu şekilde e, efendim üçkağıtçılarla bir araya gelerek bir örgütlenmişler. Tabii avukatlar bunların peşinde, devlet de bunların peşinde. Bu tedbirleri de aldıktan sonra her şeyi burada e, bu kimlikle, nüfus cüzdanımızla halledebiliriz.
Evet.